Şöyle keyifle susuzluğumu dinliyordum. Kapağa takıldım, altına baktım. İnanmayacaksın, basket topları yağdı. Dahası spor çantalar, Sprite'lar hepsi kapaklarda. Ama sen sadece susuzluğunu dinle. Şey yani anında kazan, anında serinle.
Ne güzel ev. Ama bu lekeler ne?
Ne yapayım, temizliyorum, kuruyunca lekeler geri geliyor.
Bunlar kireç lekesi. Marc kireç sökücüyle bu problemi kökünden halledeceğiz. Bakın.
Solda herhangi bir temizleyici. Sağda Marc kireç sökücü var. Solda lekeler geri geliyor, sağdaysa lekeden eser yok. Marc kireç sökücü, kireç kalıntılarını söker atar. Parlaklık, sağlık gelir.
Elveda kireç.
Elveda lekeler.
Marc kireç sökücü. Güç kolunuzda değil, Mark'ta.
Sen niye gülüyorsun bakayım?
Ben gülmüyorum ki.
Kim gülüyor öyleyse?
Börekler.
Peki börekler niye gülüyor?
O güldürüyor.
Seni gidi seni.
Süper Dünya. Mutlu sofraların gülen tadı.
Başım dertte. Çamaşır makinem bozuldu. Kireçlenmiş.
Bu ısıtıcı. Calgon kullanmazsanız işte bu hale gelir. Bakın şimdi Calgon tablet var.
Tablet mi?
Evet, her yıkamada önce bir tablet Calgon, sonra çamaşırlarınızı koyun, makinenizi sudaki kireçten koruyun.
Ben bu tablet işini sevdim.
Calgon tablet, çamaşır makinenizi korur.
Bizim takım hazır mı? Hazır. Saçlar hazır mı? Hazır. İşte yeni şampuanınız Suev. Provitamin B beş katkılı Suev'le saçlar şimdi daha temiz, daha parlak, daha canlı, daha heyecanlı. Suev, bizim takımın şampuanı.
Daha güvenlisi yok. Çamaşır suyunun yaptığı her işi yapar, zarar vermez.
Kosla sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Uludağ Gazoz, dünyanın en nefis gazozu Türkiye'de.
Söndür ateşini.
Calgon, suyun kirecini yağmur suyu yumuşaklığında yapan bir maddedir. Kireçsiz olan bir suda daha güzel netice alırız. Bunun yanında da makinamızın kireçlenmeden e, uzun zaman kullanmasını temin etmiş oluyoruz. Calgon'u muhakkak kullanmamız lazım.